Efendim yıllandıktan sonra yavaş yavaş dışarıya çıkma saatleri artmaya başlıyor insanda. Yani dışarıda gözüm yok ama hanıma dedim ki canım Çamlıca gazoz istiyor. Ve bayağı uzun dışarıda kalmışım. Hanım dedi ki dönünce nerede kaldın? E dedim Çamlıca gazozu dedim. Yani Çamlıca'ya gidip gelmek kolay olmadı dedim. Yani. Aa dedi sen dedi Çamlıca gazozunu Çamlıca'ya gidip almana lüzum yok. Ben buradan alırdım. Yok onun dedim keyfi başka. Ondan sonra aradan zaman geçti. Bursa'da İskender. Daha sonra Gaziantep baklavaları. Edirne'de ciğer derken kayınvalidem dedi ki bir gün kızım dedi senin bu beyin yavaş yavaş evden.